Uğurlu eller noterin elleri olacağı için ellerini sıkayım istedim. Tabii ki burada bugün kaybeden yok, herkes kazanıyor. Onun için bu kura çekilişinin kaybedenin olmaması güzel bir şey ve uzun yıllardır sıkıntı çeken bir sitenin böylesi bir önemli çözüme kavuştuğu ana eşlik etmek bizim için de çok mutluluk verici bir durum. Burada bulunan kıymetli Genel Başkan Yardımcımızı, çok değerli parti meclis üyelerimizi, değerli Kartal Belediye Başkanımızı ve siyasi partilerimizin başkanlarını, yöneticilerini, meclis üyelerini selamlıyorum ama esas ev sahibi olan siz değerli Kaper sitesinin sakinlerini, hanımefendileri, beyefendileri ve buradan çıkacak bu güzel haberi heyecanla bekleyen gördüğüm sevgili çocukları ve gençleri bütün yol arkadaşlarımla, kurumumuzun bütün yöneticileriyle, Kiptaş'ın bütün yöneticileri ve çalışanlarıyla birlikte sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yaklaşık 1200 yurttaşımız aslında bu değerli işten faydalanacak. Az önce de sözüm söylendi. Türkiye'de hane halkının ortalamasını 3 küsür diyoruz ama 4 kabul edebiliriz. Yani bir hanede 4 kişi yaşıyor. Dolayısıyla baktığımızda bir haneyi bile dönüştürmenin 4 canı kurtaracağı çok net. Allah korusun, Allah gecinden versin. İstanbul'da deprem meselesi hepimizin bir kabusu ve Allah gecinden versin diyoruz çünkü tarihsel süreçte doğanın ortaya koyduğu bir gerçekle depremin olmaması diye bir kavram yok, olacak. Ama geç olması duamız çünkü ne yazık ki çok eksiğimiz var. Yani yapmamız gereken, başarmamız gereken ve sonuçlandırmamız gereken çok işimiz var. Deprem, hepiniz hatırlarsınız, yaşı müsait olan hemşerilerimiz hatırlar. 99 depremiyle hafızalarımıza kazındı aslında. Milletçe 99 depremiyle tekrar deprem gerçeğiyle sarsıldık ve bunun bir gerçek olduğunu, var olacağını ve can aldığını gördük. O günden beri de İstanbul'da herkes bir gayret içerisinde. Hiçbir gayreti küçümsemiyorum.
Bir gayret içerisinde. Tabii o dönemin hükümetinden başlayın, sonraki hükümetler, yöneticileri, aynı zamanda belediye başkanları, hem o dönemin partileri hem sonraki dönem hizmet edenler, bizler hep birlikte hizmet ediyoruz. Bu hizmetin yok sayılması mümkün değil ama eksiklerimizi görmek, hatalarımızı görmek ve ona göre de bir yol yürüyüş biçimini ortaya koymakla da yükümlüyüz. Bir gerçek var sevgili hemşehrilerim. Eğer biz 99 yılından bugüne yürüdüğümüz hız ile hareket edersek 80 senede geçse İstanbul'un dönüşümünü tamamlayamıyoruz. O zaman başka bir şey yapmamız lazım. Hızlı hareket etmemiz lazım. Ve zaman kaybetmememiz lazım. Bütün bunları arkadaşlarımızla konuşuyoruz ve bu büyük bir seferberlik aslında bahsettiğimiz şey. Çok büyük bir seferberlik. İşte Kaper sitesinin bile gördüğünüz gibi 2017 yılında riskli yapı ilan ediliyor. 2019'da yıkılıyor. Anlaştım denirken olmuyor vesaire başlanıyor. Şimdi tabii hızla inşaatı devam ediyor. Kiptaş İstanbul yenileniyor. Çalışmamıza başvuran sevgili siz kıymetli dostlarımız, hemşerilerimizin bu kadar kalabalık olduğunu ve oradaki bu sitenin bu travma yıllarını belediye başkanımız ve yerel diğer arkadaşlarımızın da bizlere aktardığı şekliyle bildiğimiz bu alana hızlıca müdahale edelim ve bir çözüm bulalım diye düşündü ve arkadaşlarımız %98 oranında uzlaşı sağladılar sizlerle. Ve bugün 2023 yılındayız ve inşaatı devam ediyor. Şimdi bunu niye anlattım? Şuraya geleceğim. 2017 muhtemeldir ki 1,5-2 yılı var inşaatın. 2 yıl daha üstüne koysak 25. Yani 8 sene. Sevgili dostlarım, bakın bunlar çok uzun süreler. Bu işler böyle olmayacak. Hızlı olmak zorunda. Ama hızlı demek hata yapmak demek değil. Birinin malını sıkıntıya sokmak demek değil. Hukuken birini ürkütmek değil. Şeffaflıkla, aynı böyle karşılıklı konuşarak, uzlaşarak, güven vererek birbirimize. Ben her birinizin yuvasının sağlam olmasıyla kafamı yastığıma rahat koyabilirim. Bu anlayışla benim size bakmam lazım. Sizin de evet bu yönetimle biz hareket edersek, onlar bize yol gösterirse doğru yol gösterir. Size bunu dedirtmemiz lazım. İşte bütün bu bakış açısıyla hareket ettiğimizde daha hızlı hareket ederiz. Yetmez, bir kanuna ihtiyacımız var. Hukuksal bir zemine ihtiyacımız var. Onun sağlanması lazım.
Türkiye'nin bütün kurum ve kuruluşlarının bir arada hareket edebildiği Kartal Belediyesi, Büyükşehir Belediyesi, Valilik, Şehircilik Bakanlığı yetmez. Az önce ilçe KİPTAŞ Genel Müdürümüz ifade etti. Yetmez. Kamu bankaları bu işte kapılarını ardına kadar açmalı. Ya Allah aşkına bu işin partisi olur mu? Bu işin partisi olmaz. Bu işin siyaseti hiç olmaz. Burada yaşayan her vatandaşımız bizim için kıymetli. Bu deprem Allah gecinden versin, öldürdüğü zaman bizi öldürecek. Biz iyi işler yaşarsak yaşadığımız zaman da bizim insanımız yaşayacak. O bakımdan bu işin partisi olmaz. Bu noktada hep söyledim. Bu alanı beraber üretelim. Yani beraber üretmek ne? İşbirliği yapalım. İşbirliği mi yaptık? Çıkarım şurada milletin huzuruna, biz beraber yaptık diyelim. Birbirimizi alkışlayalım, ellerimizi tutalım, ayağa kaldıralım, öyle değil mi? Böyle olmalı. İş böyle yürümedi ama. Yürümedi. Yürümemesi için de gayret sarf ediliyor. Ben bunu görüyorum. Ayıplıyorum ama biz diyoruz ki yine de bunu ısrarla söyleyeceğiz. Yarın desinler, hep birlikte bu işi beraber çözelim, beraber üretelim. Bu yasal zemini birlikte İstanbul şehrini yok saymadan, ilçe belediyesini yok saymadan değil, hep birlikte kotararak, kamu bankalarının kaynaklarında Kiptaş'ı kenara iterek değil, Kiptaş gel kardeşim ne kadar, niye Kiptaş parayı alıp cebine koymuyor ki? Vatandaş adına inşaata harcayacak, öyle değil mi? Kaynak. Ha biz başka kaynak bulur muyuz? Onu da buluruz. Ama biz diyoruz ki o kaynağı da bulalım, devletimizin, kamu kurumlarının, kamu bankalarının kaynağını da kullanalım. Hep birlikte ayağa kaldıralım İstanbul'u. Bir an önce insanların kaygılarını yaşadığı binalarda giderelim. İşte burada yapılan süreçteki gibi hep beraber seferberlik. Tabii ki Kartal Belediyesi de üstüne düşeni yapacak. Tabii ki benim imar dairesindeki arkadaşlarım, işte daire başkanlarımız, kentsel dönüşümdeki daire başkanlarımız, genel sekreter yardımcılarımız burada. Beraber düşünecekler. Ekstra avantaj ne varsa onu buradaki arkadaşlarımıza kullandırmak için uğraşacaklar. Ve günün sonunda burada biz insanlarımızın sağlıklı, güvenli evlerine kavuşmaları için elimizden geleni yapacağız. İşte İstanbul'u depreme hazırlamak, riskli yapıları yenilemek önemli bir motivasyonumuzdur. Bakın, Kiptaş ilk kez mahalle aralarına, sokaklara giriyor. Ben bu sektörde büyümüş bir insanım.
Tabiri caizse çocukluğumdan beri. Ve burada devletin güvencesini hissedildiği zaman işlerin daha hızlı yürüyeceğini bildiğim için arkadaşlarıma gelir gelmez dedim, kardeşim bir blok mu size başvurdu? Sıkıntı ise kabul edeceksiniz. Elinizden geleni yapacaksınız. Onun için bugün binlerce konuta, binlerce birime ulaşan başarıya ulaştık KİPTAŞ olarak. Ondan öncesi gibi, yani sadece bir yerde bir imar üreterek, oradan bir gelir elde ediliyor mu edilmiyor muya bakılarak değil, hayır gireriz, aracı oluruz, para kazanmasın KİPTAŞ, milletin evini yapsın. Öyle hareket ettik ve o şekilde yürüdük. Onun için bugüne kadar yaklaşık 10 bine yakın bağımsız birimden oluşan 15 projeyi tamamladık, anahtarlarını verdik. Yine 8 bine yakın bağımsız birimden oluşan 20 projeyi başlattık, devam ediyor. Yine 9200'e yakın bağımsız birimden oluşan 36 projeyi de sahada çalışmaları ya sonuçlandı ya sonuçlanmak üzere. Baktığınızda bunların her birisi işte depreme dönük insan canı kurtaran alanlar. Üst üste koyduğunuzda yaklaşık olarak 30 bine doğru koşan sayıda bağımsız birimi tekrar güvenli bir ortama kavuşturuyor. 30 bin bağımsız birimi başardığı zaman bir kurum, bunun anlamı çok basit. En az 70-80 bin insan. 100 bin de deseniz yanılmazsınız İstanbul'daki ortalamaya baksanız. Dolayısıyla 100 bin insanın hayatını güvenceli bir yaşama doğru götürüyorsunuz. O bakımdan Kiptaş'ın bu tek yapı projelendirme ve dönüştürme süreci hamlesi çok kıymetlidir. KİPTAŞ bizim dönemimizde ilk kez şunu da yaptı. Mümkün olduğu kadar vatandaşın ekonominin bu zor koşullarında fiyatların arttığı, zamların habire üst üste geldiği, enflasyonun neredeyse %120'leri bulduğu inşaat sektörü ortamında ve hatta faizlerin baş edilemez bir boyuta ulaştığı bir ortamda KİPTAŞ olarak biz vatandaşlarımıza mümkün olduğu kadar sabit taksitle iş üretme gayreti içinde olduk. Elimizden geldiği kadar. Hatta sabit taksitle sosyal konut üreten tek kurum biz olduk. KİPTAŞ tarihinde pek çok ilke de imza attık. Örneğin Silivri 4. etap konutlarını 5 ay, Tuzla Meydan Evleri 6 ay, Tuzla Aydınlık Evleri tam bir yıl erken teslim ettik. Yani gaza bastık, bu işi bitirelim diye çabaladık. Muhtemeldir ki bunu buraya not ettiklerine göre size de en yakın zamanda erken bitirme sözünü KİPTAŞ olarak vereceğiz. Sizi daha çok mutlu edelim.
Hızlı tarama yöntemini çok önerdik biz, bakanlığa da önerdik. Bunu çok küçümsediler, hala uzaktan seyreden bir takım tavırlara sahipler. Ama aslında biz hızlı taramayla insanların evlerinin durumunun bir ön tespitini yapıyoruz. Yani tabiri caizse kapısını sert çalıyoruz. Eğer o binada sıkıntı varsa, bu yanıyla da hızlı tarama yöntemi olduğundan kuşkulandığımız 113 bin yapıyı ziyaret ettik. 35 bine yakınını inceleme yapma zorunluluğu gördü arkadaşlarım ve bütün bunları yaparken de mutlaka en doğru şekliyle, en bilimsel, en teknik altyapısıyla yaptık. Liyakatli, çok çalışkan ve çok ahlaklı bir ekip olduğumuzu, böyle bir ekibin size hizmet ettiğinin burada taahhüdünü veriyorum. Bizim elemanlarımız liyakatlidir, ahlaklıdır. İşinin başında bir ekiptir. Öyledir ve öyle olacaktır. Bu anlamda Genel Müdürümüze, Sayın Ali Kurt'a ve bütün ekibine de özellikle KİPTAŞ bünyesinde özel bir teşekkür ediyorum. Aynı şekilde burada bulunan İBB'nin Genel Sekreterinden Genel Sekreter Yardımcımız Gürkan Bey, onun sahasındaki İmar, Şehircilik, Kentsel Dönüşüm Alanı ve diğer birimlerine de yürekten teşekkür ediyorum. Bugün Kartal konumuz, Kartal Belediye Başkanımız Gökhan Yüksel'e de her konuda bizimle güzel işbirliği yürüttüğü ve yönettiği için kendisine huzurunuzda ayrıca teşekkür ediyorum. Sevgili dostlar, bu anlamda İstanbul Büyükşehir Belediyesi olarak her konuda vatandaşımızı önümüze koyuyoruz. Ortak akılla hizmet üretmek ve iş üretme konusunda kararlılığımızı ortaya koyuyoruz. Ve bu şekliyle iş ürettiğimiz için de hareket ediyoruz. Bizim bu konuda gösterdiğimiz çaba çok değerlidir. Şunu da ifade edeyim. Seçim dönemi iş açıklayan ve seçim dönemi projeyi işte önceleyen ya da seçim dönemi finans kaynaklarını anlatan, hatta bazen ben bile yani utanıyorum. Niye utanıyorum? İşte 300 bin sosyal konut, 400 bin sosyal konut, 500 bin falan. Bunlar havada uçuşuyor. Bunlara gerek yok. Seçim meselesi olmadan bu işi yapıyor çünkü şu anda seçim başlıyor diye, hem de İstanbul özellikle manşete atılarak İstanbul, İstanbul, sanki İstanbul Patagonya'da bir yer yani. İstanbul hepimizin. İstanbul'da da belediye başkanı var. Biz size masanıza Bir Allah'ın günü, bir Allah'ın günü sizin masanız ayrı, bizim masamız ayrı dedik mi? Demeyiz. İstanbul Belediye Başkanlığı kimin Allah aşkına? Milletin, 16 milyon insanı. Seçimle gelir, yarın da gider. Bizim bu dönem gitmeye niyetimiz yok, onu söyleyeyim de. Yani bu dönem Allah'ın izniyle görevimize daha coşkulu devam edeceğiz. Ama yani o masa bu masa yok, bakanlık. Ya Allah aşkına o da bizim. Kurumlar bizim. Biz orada beraber çalışacağız. Millet bizi bir arada çalışırken gördü mü mutlu olur. Olmaz mı? Olur. Olur kardeşim ya. O bakımdan bunu yapmak lazım. Seçimden önce vay işte biz orada hani Ekrem İmamoğlu'nu azıcık aşağı nasıl basarız vesaire gibi böyle hamleler, şunlar bunlar. Çok önemli değil. Biz işimize bakacağız. İlk günden beri bu işin partisinin olmadığını söyledik. Hep beraber çalışmayı öğrenmeliyiz. Bunu yasaya bağlamalıyız. Yani bunu yasaya bağlamalıyız. Öyle bir yapı ki biz bunu önerdik. İstanbul Deprem Başkanlığı, İstanbul Deprem Konseyi, İstanbul Deprem Heyeti, adına ne dersek diyelim, bir çatı altında çalışmamız gerektiğini, bu işi bakanlığın yönetirken İstanbul Belediyesi, Valiliği, ilçe belediyeleri, kurumları, kuruluşları, bankalar, sigorta kuruluşları hep birlikte inşaat sektörünün temsilcileri bir araya gelip vatandaşımızı da oraya davet edip sivil inisiyatifi de masanın bir parçası yapıp iş üretmek zorunda olduğumuzu, orada öyle kararlar alırız ki biz Kaper sitesinin işini 3 sene beklemeye gerek kalmazdı. Bir günde o karar alır yola çıkardık. Öyle bir kurum, öyle bir güçlü kurum ama aynı zamanda şeffaf, aynı zamanda hesap veren, aynı zamanda masada konuşabilen, tartışabilen bir yapıyı hızlıca kuralım dedik. İstediğimiz bu. Buna hiç kulak asmıyorlar. Ama bir tane Kanal İstanbul yapacağız diye gecelerini gündüzlerini o işle meşgul edebiliyorlar. Niye? Orada birilerinin arsası var diye. Bırakın, milletin işini çözelim hep beraber. O işi bırakın, milletin işini çözelim. Kaper sitesinde oturan bir vatandaşımızı alıp 30, 40, 50 kilometre öteye getiremezsin. O gene orada yaşamak ister. Öyle değil mi? Mahallenizde istersiniz değil mi? Bu böyledir yani. Onun için orada bilmem işte 300 bin konut, orada 50 bin, 100 bin, milleti aldatmaya gerek yok. Millete kendi sorunun olduğu yerde çözmek zorundayız. Lüks konut, bakın askeri alanlar İstanbul'da tek tek imara açıldı. Askeri alanlar ve Büyükşehir Belediyesi yok sayılarak yapılıyor. %85'i lüks konut. Yanına yaklaşamazsınız. Yanına yaklaşamazsınız. 15-20 milyondan aşağıya konut bulamazsınız orada 3 odası olan.
Onun için bunlar halkçı çözümler değil. Biz halkçı çözümler üretirsek bu milleti mutlu edebiliriz. O tarafındayız bu işin. O bakımdan göreceksiniz sizlerin evet oylarınıza talibiz ama her şeyden önce sizin gönlünüzdeki sevgiye talibiz. Oy verseniz de vermeseniz de. Sevgiye ve güvene talibiz. Oy peşinden gelir. Önce ona talibiz. O bakımdan bize vereceğiniz her oy bizi daha güçlü kılacak. Daha çok iş üreteceğiz, göreceksiniz. Ve vatandaşımızın beklediği huzur, güven ortamını daha fazla yaşatacağız size. Kiptaş'ın size ait bir şirket olduğunu size göstereceğiz. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin size ait belediye olduğunu, ben sizin emanetçinizim. Bir kuruşunuza bile sahip çıkan emanetçinizim. Benimle çalışan her arkadaşım öyle olacak. Ve devletin, milletin parası hijyenik yönetilecek. Kimsenin eli değmeyecek. Öyle olunca Allah şahittir ki bereketi bol oluyor. Bizim bütçemiz bereketli kardeşim. Bizim bütçemiz bereketli bütçe. Bu yönüyle israfa, ranta, çarçur etmeye milletin parasını son. Huzura, berekete, insanını korumaya devam. Bu şekilde yolumuza tam gaz devam edeceğiz. Ben vatandaşlarımızın aklına, vicdanına, sağduyusuna yürekten güveniyor ve inanıyorum. Çünkü onlarla düşünüyor, onlarla konuşuyor, onlarla karar veriyoruz. Buna da devam edeceğiz. İstanbul için çok daha büyük hedefler koyacağız. Başta deprem meselesinin çözümüyle ilgili olsun. Daha büyük hedeflere hep birlikte yürümenin büyük bir gururunu ve keyfini şimdiden hissediyorum. Yeni dönemde yüz binlerce yurttaşımızı aynen Kaper sitesinde olduğu gibi güvenli yuvalarına kavuşturmanın heyecanıyla beraber yeni dönemdeki göreve talip oldum. Buradan iddiayla ifade ediyorum. Allah bizi mahcup etmesin. İnşallah Kaper sitesine geleceğiz. Orayı bitirdiğimizde size anahtarlarınızı teslim edeceğiz. Uygun görürse de bir komşumuzun kahvesini içeceğiz. Onun halını hatırını soracağız. Allah bize o günleri nasip etsin, göstersin diyor. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyor. Şimdiden hayırlı uğurlu olsun diyorum.